Üçüncü kategorimiz en iyi kanal profil fotoğrafı, yani logo fotoğrafı da diyebiliriz. Eğer başka bir mecra için logo seçiyor olsaydık bambaşka kriterleri göz önüne alırdık. Ama konu YouTube olunca bizi ilgilendiren alanlarda buna göre değişiyor. Hatta bazı tasarımcılardan bu konuda destek alabilirdim. Ve bunun için ülkemizin iyi tasarımcılarından bir liste bile oluşturmuştum. Ama sonra fark ettim ki işler burada böyle yürümüyor. Küçücük mobil cihazlarımızda videonun altında kalan küçücük bir alanda logonun görünür ve o küçük alanda anlamlandırılabilir olmasının önemi çok büyük. Bunu fark edince tasarımcılara danışmaktan vazgeçtim. Bir bakışta anlaşılabilmesi, akılda kalabilmesi ve hepsinden önemlisi bir hikayesinin olabilmesi çok önemliydi benim için. Jenerik müziğinden sonra kanal profili fotoğrafı konusunda da birinciliği açık ara almayı hak eden kanal yine Filmler ve Filmler kanalı oldu. Filmler ve Filmler ekibi logoda hem Charlie Chaplin'i hem Adolf Hitler'i kullanarak hem de aynı zamanda kanal isminde hem film hem de film kelimelerini kullanarak muhteşem bir gönderme yapıyor. Bu bütünlüğü hazırladıkları içeriklerde de pekiştirdikleri için kusursuz bir kombinasyon çıkıyor ortaya. Bu yüzden bu listenin en başında olmayı hak ediyorlar. Çünkü ne yapıyorsanız yapın bir hikayeniz olmalı. Bu sözü duymuşsunuzdur. Kategorinin ikincisine geçmeden önce bir konuyu açıklığa kavuşturayım. Kendi fotoğrafını çekip bunu profil fotoğrafı yapanları değerlendirmeye almadım. Çünkü 30 bilemedin 50 piksellik bir alandan bahsediyoruz. Bu alana Instagram'a fotoğraf yükler gibi fotoğraf yüklemek bana çok anlamlı gelmedi. O yüzden siz de önerileri buna göre değerlendirebilirsiniz. Bu listenin ikinci sırasını kuşkusuz Evrim Ağacı hak ediyor. Bu logonun oluşma sürecine baştan sona tanıklık ettim. Onlarca insan bu logo için emek harcadılar. Aralarından seçilenler oldu, seçilmeyip fikir olarak fayda sağlayanlar da oldu. Neticede ortaya birçok insanın çabasıyla amaca hizmet edecek bir logo çıktı. Hatta ben de bu süreçte bir logo hazırlayıp, hatta hazırladığım logoya da bir hikaye yazıp Evrim Ağacı'na göndermiştim. O kadar yoğun talebe rağmen bana dönüş yapıp fikrin güzel olduğunu ve bunu değerlendireceklerini söylemişlerdi. O günden bugüne logonun evrimini ve jeneriğe eşlik edişini gördükçe gerçekten ince eleyip sık dokuduklarını anlayabiliyorum. Yaptıkları işe verdikleri değeri de gösteriyor bu. Sadece bir logo için bu kadar mesai harcayan bir ekip bilim adına neler yapıyordur sizce? İskenderiyeli Hypatia'yı tanıyor musunuz? Ya da İskenderiye Kütüphanesi'ni duymuş muydunuz? Kütüphane dönemine göre eşine benzerine pek rastlanmayacak büyüklükte bir içeriğe sahip. Bilinen bitki ve hayvanların bilgileri, rasathanesi, botanik bahçesi ve bunların dışında farklı bilim dallarının öğretildiği odalardan oluşuyordu. En iyi kanal profil fotoğrafı listesinde 3. sırayı alan Hypatia Bilim Kanalı profil fotoğrafını aldığı Hypatia, insanlığın kadının toplumda yok sayılmasına, örgütlü cehalete karşı mücadelesinin bir simgesi ve bilimin ışığıdır. Bu sözler kanalın anlatıcısı Nurcan Seven'e ait. Hypatia Bilim kanalı da bir yıldır bilim ve ışık saçıyor. Logolarını da gayet iyi hazırlamış ve yerinde kullanmışlar. Ayrıca logolarına yılbaşı nedeniyle ekledikleri küçük dokunuşu da çok sevdik. Tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz.